Biraz önce bahsetmiştim. Afrika ıtırı, Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme. Bu bitkinin kökünün destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktından biz çok özel bir formül geliştirdik. Nedir? Itır Forte. Itır Forte, orta kulak iltihaplanması, sinüzit, faranjit, geniz eti, bademcik yani nefes yolları için dünyada en etkili bitkidir. Doğal olarak, doğal antibiyotik olarak kullanılıyor. Avrupa'da da üretiliyor. Amerika'da da satılıyor. Dünyanın her tarafında doğal antibiyotik olarak kullanılıyor. Biz bunu geliştirdik, daha etkili hale getirdik. Nasıl geliştirdik? Birleşiminde ekinezya, sinirli ot, adaçayı, at kuyruğu otu, lavanta, çakır diken gibi 19 çeşit bitki ekstraktı içerir. Mesela bir beyefendi bize geldi. Eyüp'te oturuyor. Sabah sabah aradı, dedi ki 15 yıldır öksürüyorum. 30 yıldır sigara kullanmış. 15 yıldır öksürüyor. Saat gece 3 başlıyor. Alarm kurulmuş gibi öksürmeye, uyumuyor. Ne kendi uyuyor ne ailesini uyutuyor. Dedi ki böyle bir rahatsızlığım var. Ne yapabilirsiniz? Deneyeceğiz, bilmiyorum. Böyle bir durumda hiç karşılaşmadım. Deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Peki dedi. Beyefendi geldi. Dedim ki 3-4 ayda iyileşebilirsiniz. Yani tabii ki burada iksir bağışıklık sistemini güçlendirir. İksir olmadan olmaz. İksir vücudu temizler, arıtır. Karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması, bağırsakları karaciğer tedavi etmedikçe, iyileşmedikçe hiçbir hastalık tedavi edemezsiniz. Bağırsaklar ve karaciğer için nedir? İksir, aloe vera jel şart. Bunlar detoks, vücudu arıtıcı, temizleyici, artı hastalığa yönelik ürün. Deneyelim bakalım dedim. 2 hafta sonra, 15 gün sonra geldi, dedi ki ben artık kullanmıyorum. Ne oldu? Bir yanlış bir şey mi oldu? Hayır dedi, iyileştim. Öksürmüyorum. Ya olsun, yine de kullanın çünkü bu sizdeki kronik bir vaka. Zaman alır iyileşmesi. Hemen iyileşme bırakmayacaksın. Hayır hayır, ihtiyacım yok. Bıraktı. Tamam. Olur dedim, sen bilirsin. Bir de mesela bir aile 12-13 yaşında çocuklarını, çocuk böyle hırıltı halinde böyle havlar şekilde nefes çıkarıyor. Nefes alamıyor. Konuşurken davranışlarında üşütmüş. Zamanla bu da bronşite çevirmiş. Gırtlak, faranjit, yani hepsi bir arada. Çok çok zorlanıyor. Bakacağız, deneyeceğiz dedim.